Hocam nasılsın?
Selam gençler.
Aleykümselam. Hocam hoş geldin.
İyiyim, mutluyum. Evimizi göreceğiz.
Hocam evin bitmiştir.
Bakalım bir evimizi. Eşyaları taşıdık.
Es- e- eskiden eser kalmamış.
Tiner kokuyor, boya kokuyor. Oy maşallah. Yasin on numara yapmış vallahi. Ustamın eline sağlık. Ben açıkçası bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum. Burayı alırken de yatırım amaçlı almıştık. Sonra acaba düzelir mi diye geldik konuştuk. Yasin Usta ilk gün geldiğinde bir gözü korktu, burası ne dedi. Ama dedi ben burayı adam ederim dedi.
Doğrudur hocam. Ben burayı biraz zor oldu ama
Dedi her türlü adam ederim. Hatta dedi içi dedi baya baya güzel olur dedi. Ben dedim hadi bakalım tavanı nasıl yapacağız. Şuraların hepsi açıktı. İlk videoda görmüşsünüzdür. Çok kötüydü buralar. Buralara alçıpan falan bir şeyler dedi, ben anlamadım. Ama on numara oldu. Tavanı tek tek ince işçilikle yaptı. Çok uğraştırıcıydı tavan. Tahtalar söküldü vesaire. Çok güzel oldu. Şunu sadece içeri sokmak için yarım saat uğraştı adam. Beraber yaptık sağ olsun. on numara oldu. Arkadaşlar iyi kötü hangi eviniz varsa kaba işçilik, ince işçilik. Adamda her şey var. Adam aynı zamanda müzisyen. Sesi güzel. Her türlü yeteneği var. O yüzden aslında bu meslekte belki de harcanıyor. Ama hazır bu meslekte harcanıyorken bence işinizi kesinlikle Yasin Usta'ya yaptırın. Bak şu tesisat, elektrik tesisatı vesaire yokken bile adam kendisi biz çalışırken yaptı yani. Hani yoktan var etmek dediğimiz şey. Bahçeyi burada bana tuvalet yaptı. Onu göstereyim mi size? Zamanınız varsa onu da göstereyim. Şurayı ilk ilk geldiğimizde köpek bağlasan durmaz. Ben girmeye korkuyordum. Öyle bir yer. Şu duvar yoktu. Arka taraf delikli bir duvardı. Tavan yaptı. Şuralar. Şimdi bir tane pimapen kapı alacağız bugün. Onu da takacağız. Buraya klozet geldi. Klozeti takacağız. Burayı sil baştan yaptı. Sağ olsun.
on numara olmuş hocam ya.
Mükemmel oldu. Çok teşekkür ederiz.
Şöyle bir gösterelim.
İç tarafı daha detaylı göstereyim.
Bu şekil gayet güzel olmuş.
Tavan. Ve ince ince baktığınız zaman hiçbir yerde pürüz yok aslında. Çok güzel. Teşekkür ederiz. Ama biraz bonkördür. Sürekli fazla malzeme aldırıyor, görüyorsunuz. Ona da yapacak bir şey yok. Öyle. O yüzden Yasin Ustam'ı abonelik, beğeni önemli. İzleyin, izlettirin. Hiç izlemeseniz de çevrenizdeki insanlara mutlaka inşaat işlerinde önerin. Size söyleyeyim. Ben kendisini yeni tanıdım ama gerçekten aldığı parayı fazlasıyla hak eden bir insan. Ve önemli olan insanın iyi niyetidir. İyi niyetli olduğu için hani hiçbir şeyi aslında para için yapmıyor. İşini yapıyor. İşini güzel yapıyor. O yüzden hani siz yanınızda durmadan da emanet edebileceğiniz bir insan.
Allah razı olsun hocam.
Önemli olan o yani.
Eyvallah hocam. Allah'a emanet ol. Allah yolunu açık etsin.
Seviyoruz. Hepinizi görüşürüz. Teşekkür ederiz.